Söyle hadi.
Şuraya gideceğiz. Aşağıya gideceğiz. Şuraya gideceğiz.
Berra'ya, Berra'ya,
Şuraya.
Konca'ya,
Oraya. Aşağıya. Oraya gideceğiz baba.
Beren'e,
Balena gideceğiz.
Onuş'a.
Telefona gideceğiz.
Bir daha söyle kime?
Gonca'ya gideceğiz. Belen gideceğiz. Araya, Efe, Biraya, Efe.
Tayfun dede.
Telefona da başka konca var mı?
Hı. Gülce.
Cüce var mı?
Var.
Abaya.
Var.
Ben de abaya da topluyor.
Tamam. Peki Nermin'e?
Hemen bakıyor.
Celal dede.
Ne?
Celal dede.
Ne?
Celal dedeye gidecek misin?
İçimizin geliyor.
Peki Onur amcaya?
Ne?
Onur amcaya. Onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. Babaya söyle. Hadi söyle.
Bugün bir gün çocuk var. Bugün bir gün çocuk var. Ellerili çocuk var. Bir gün bir gün çocuk var. Bir gün
Peki sen Tayfun dedeyi seviyor musun?
şey.
Seviyor musun?
Banana şeyim.
Kon Konca'yı?
Bana şeyim. Başka?
Konca.
Kanca.
Hı hı. Konca'yı?
Tatlısı.
Gülce'yi peki seviyor musun?
Tatlısı.